M.Eren hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bize kendini kısaca tanıtır mısın?
Hocam adım Eren, soyadım Demirtaş.
Memirtaş mı?
Demirtaş.
Ha, Demirtaş. Ben sana neden M.Eren diyorum?
Adım Muhammed Eren olduğu için.
E neden adım Eren dedin o zaman?
Hocam M'yi tekrar kullanıyorsunuz Eren diye Meren.
Ama sen Muhammed Eren demedin adını.
Unuttum hocam.
Adını unuttun.
<laughs> Hocam onu.
Yakışır. Sence neden seninle röportaj yapıyorum?
Hocam yani
Değil mi? Yakışıklısın, sempatiksin, popülersin. Doğru diyorsun. Okulda yaşadığın en saçma anı neydi?
yok.
Yok. Güzel. En sevdiğin ders nedir?
İngilizce.
Neden?
Çok eğlenceli.
Ha, ondan. Peki. Okulumuz dünyanın herhangi bir yerine gezi yapsa neresi olsun isterdin?
Ülke olur mu? Amerika.
Dünyanın herhangi bir yerine.
Amerika.
Amerika'nın neresine?
New York.
New York'a. Çok güzel, güzel. Neden?
Hocam ne bileyim çok güzel yerler var orada.
Filmde mi gördün?
Ya da Fransa.
Geçmişe gitsen neyi değiştirirdin?
Geçmişe de gitsem bir şey değiştirmem. Her yer
Her şey olduğu gibi güzel. Peki. Özel bir yeteneğin var mı?
yok.
Standart bir insanım diyorsun. Güzel, yakışır. Peki. Yarın dünyanın son günü olsa bugün ne yapardın?
Sevdiklerimle vedalaşırdım.
Kimi seviyorsun?
Annemi, babamı.
Nasıl vedalaşırsın?
Hoca ya
Hep yanlarında mı durursun?
onlarla kocaman bir gün geçirdim.
Peki kanala abone misin?
Merak etme.
Yoksa kapatırdım zaten. En sevdiğin film?
Hocam dizi de yeseydin keşke.
En sevdiğin dizi?
Film. Kardeşlerim film.
Soruları da nasıl kolaylaştırıyorum fark ettin mi? Kardeşlerim.
Filmde Peter Parker.
Film. Peter Parker diye bir film yok.
Nasıl ya?
Yok.
Neydi hocam o?
Her derde derman Spiderman. Ha, Spiderman, Örümcek Adam'dan bahsediyor. Ha, güzel. Aydınkent Ortaokulu'nda bir şey değiştirmek ister miydin?
Çimler uzasın hocam, çok düşüyorum.
Arkadaş bu 5C'nin şimdi zaman neyse yetkililere tekrar sesleniyoruz değil mi Ömer? Çimleri uzatsınlar. Peki. Sana 3 dilek hakkı verilse ne dilerdin?
Bir sınırsız dilek hakkı olursa hocam istediğimi dilerim.
Ya böyle şeyler yok ya.
İyi hocam tamam.
Normal dilek, evet.
Bir tane para bankası isterdim.
Başka ne bankası var ki zaten?
Yok hocam yani. <laughs> Yok yani para üreten bir banka.
Para üret, darphane deniyor ona. Evet, darphane istiyorsun, evet.
Darphane. Bir tane kocaman bir villa onda alırım. Bir tek onu isterim.
Ha, başka dilek hakkı yok. Sen ya hayatta mutlu olmak için sadece para mı istiyorsun?
Aa, yok hocam bir de özgürlük isterim.
Özgürlük istiyorsun.
Özgürlük varsa ya hocam ya ne bileyim aklıma gelmedi.
Peki Meren'cim. Hayalini bize anlatır mısın?
Hayalim.
Sanırım hayalin yok.
Yok hocam, var tabii de. Hocam bir tane şey. Hocam bir tane Ömer devam edeyim mi?
Evet.
Hocam Ömer Asaf'la büyüdüğümde bir tane villa alacağım, onunla beraber olacağım.
Ömer Asaf'la villa alıp oturacak. Ne Ömer Asaf aşkıymış ya. Peki seni izleyenlere vermek istediğin mesaj nedir?
Kanala abone olun.
Yavrum niye kanala... Ya o benim söyleyeceğim bir şey. Kanal benim yavrum.
Benim dediğim şey dedi.
Ne bileyim.
Sen izleyenlere bir mesaj ver.
Buğra Hoca'yı sevin. Çok sevin.
Demesen sevmeyecekler zaten.
Size söylüyorum. Yok hocam.
Vallahi Allah razı olsun. Sen olmasan ne yaparım? Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.